Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Yeni bir action için kamerayı açtık. Hafta sonu dedim bir çıkayım bakayım amcaoğulları ne yapıyor. Baktım Ali Bey tek başına kuş uçurmaya çalışıyor. Amcaoğlu kaçak göçek yok mu ya?
O çatıda bir vardı, şimdi kalktı gidiyor.
Kalktı gideni ne yapak biz?
Ha, daha ileride.
Bize geleni söyle baba.
Gelen yok.
Gelen yok ha? Giden çok diyoruz. Kuşlar...
Yok, giden de yok.
He, iyi kaçırma da. Kuşların ne alemde?
Kuşlar aynı. Bir şey bir şey yok.
Aynı tempo devam.
Şimdi kaçak yok.
Şimdi beyaz ne, Mardin miydi o?
Vardı bir beyaz gitti. Bilmiyorum ki, kelebekti galiba. Kelebekti ama.
Ee, ben de kamerayı çıkarmadım. Telefonla çekiyorum, öyle bir çıkayım dedim. Aslında şey için çıkacaktım da bu Emin arkadaşımız var. Şurada Mardin besliyor. Kuşlarını patlatmış çocuklar. Büyük ihtimalle bu çocuklar yapmıştır. Öyle yetişkin işine benzemiyor ama on beş tane civarında kuş gitmiş. Kaslı Erhan mı? Neydi çocuğun adı o şey kuşları veren? Hani Kadir, Karslı Kadir yazıyor markalarında arkadaşlar.
Kadir.
Eğer pazarda, çarşıda, maçta görürseniz yazarsınız bize.
Kaçak mı gelen?
Hangisi?
Ha, gelen kaçak.
Aha bir kaçak geliyor. Evet, evet, evet.
Ama inecek o.
İnecek gibi ha. Yem çakar. Çapar mı ne o?
İnecek de bizim kuşlar şu inmiyor ki. Kuşlar hepsi yukarıda.
Ben şöyle kenara çekileyim. Şu galiba. Hop. Attı mı?
Enteresan bir şey ya.
Atar gibi oldu.
Yo, indi indi.
İndi mi?
İndi de nasıl öyle geldi indi?
Nasıl geldi? Kuş gördü geldi işte. Kendisine soralım.
Nerede kuş da yoktu ki orada. Hepsi yukarıda.
<laughs> Ama yukarıdaki kuşları görüyor işte. Kendisini yakalayıp soralım. Niye bizi tercih ettin diye. Bakalım arkadaşlar kaçağı yakalayabilecek miyiz? Bir de dediğim gibi
Aa bak geldi. Aa, bak bu, bu kuş da kaçak ha. Gel gel gel. Be- beyaz yok mu?
hangisi? Ha şu şey.
Arka arka tepe.
Tamam böyle kafası o, boynu kirli gibi duruyor.
O da kaçak. Ha ha ha.
O demek önce indi.
Demek ki fark etmedik.
Arkadaşlar şu an iki tane kaçak var. Birini gördük indiğini, birini görmedik. Ha bir de şu.
Bu ön taraftaki dolapçıya benziyor.
Tamam o ne o?
Bilmiyorum, aşağı indi zaten.
Ben çapar kelebeğe benzettim şeyde havadayken de.
Paçalı mı paçalı? Paçalı ya. Yok, paçalı olur.
Ya ben olmazsam kuşları bile ayırt edemiyorsunuz ya. Değil mi Macitciğim? <laughs>
Oğlum insene aşağı.
Ersen abi sana da selamlar, sevgiler.
Aa. Tip.
Tip.
Kaçak.
Tipini yediğim. Aa kaçak. Evet.
Yukarısı kaçak kaynıyor, biz kaçak arıyoruz.
Bu demin gördüğümüz değil mi aynısı?
Hangisi?
Kirli boynu dedim değil mi o? O başka mı?
Yo tip ya. Bu başka.
Üç tane mi var şimdi?
Şu anda gördüğüm üç tane.
<laughs> Oha.
Ama hiçbiri aşağı inmedi.
<laughs> E kuşları çek aşağı. Aç değil mi kuşların?
Yok aşağı.
He işte. Arkadaşlar üç tane kaçak var ama bizim kuşlarımız tokmuş. Sonra sonra fark ediyoruz. Demek sen burada uğraşırken kuşlar oraya inmiş patır patır, haberin yok.
Ama hepsi geri kaçtı.
O geridedir ya. Sen ne diyeyim, uzman kaçakçı sensin. Sana akıl vermek gibi olmasın da. Bir su çıkar, bir yem çalkala. Ne diyeyim?
Gelirse ben buradayım.
Gelirse buradasın. Ben de buradayım da. Şu senin kuşa ne oldu bak üstteki. Kusuyor.
Boynu, boğazına bir şey takılmıştır. Aa tip geldi bak. Siyah tip var ya en baştaki.
Tamam yem at. Tamam yem at. Ha.
Aa o kaçak da geldi. O da geldi. Ha tipini.
Hop tipinde arkadaşlar.
Tipini.
Güzel bir şeye benziyor ama. Benim için her kuş güzel. Her kaçak güzel.
Aç lan baksana o aç.
Tamam onu, onu indir aşağı.
Tip aç. Sazlı inmiyor ama.
O kümese gidiyor Ali.
Nerede?
Aa bak kümesinin önüne. Yem at kümesinin önüne. Arkadaşlar kaçan en son gelen bu herhalde. En son gelen ilk, ilk yakalanan olacak.
En son gördüğüm
O. O tamam. Bir de bir. Bir de bir arkadaşlar. Şu an kaldı iki tane kaçak yukarıda. Bir tanesi çapar gibi bir şey. Bir tane de ben de anlamadım. Ali de anlamadım. Boynu böyle kir gibi duruyor ama belki o da tip, tip de olabilir. Hasta da olabilir. Hele getir göster bakalım. Ulan ne uğurlu geldi ayağım be. Kendime bile bu kadar faydam yok benim ha. Ali de direkt oraya attı. <laughs> Neyse yakalayalım, ondan sonra mı gösterelim hepsini? Yakalayabilirsek.
şunlar gelecek. Daha yukarıda iki tane daha gördüm. Belki de üç dört tane var bilmiyorum.
Belki haberimiz yok. Belki şu an arkadaşlar yukarıda Ali'nin dediği gibi daha fazla kaçak olabilir. Bunlar anlaşmışlar, hep birlikte gelmişler. Yavrucuklar da uçuyor.
Ha beyaz burada ama o siyah beyaz konan kayıp.
Yukarıdadır ya. Ha gördüm, kafasını gördüm.
Yani ama beyaz rahatsız.
Arka tepe gibi bir şey.
Siyah beyaz inmedi değil mi?
Yok. Ya ya.
Bu arada adamın hasta.
Adamın kim?
Şükrü.
He, Şükrü'yle konuştuk. O söyledi zaten Emin'in kuşlarını. Soğuk duş muş aldım diyor işten sonra bilmem ne. Şifayı kapmış. Kendisine acil şifalar diliyoruz.
Bizim bütün kuşlar da yukarıda.
Zaten kaçak yukarıda olsa yukarıdan inmiyorlar. Aşağıda olsa aşağıda durmuyorlar.
Yukarıda yukarı çıkmıyorlar.
He, acayip bir şey ya.
Şimdi toklar ya, onun için böyle. Ben az önce ürküttüm, o çatıda bir beyaz vardı ya, beyaz.
He, onlar gelsin diye. Ama demek sen ona kuş gösterirken o kuşlar inmiş, haberin yok. Sen beyaza odaklandın.
Biz en son sazlıyı gördük. İşte sazlıyı gör, gördüğümüz kaçak da ortada yok.
O bence gerilerde. Çok hevesliydi inmeye, çatıya indi. Simbaska. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz bu konuda? Üç kaçak birden var.
Yukarıda bir şeyler oluyor.
Şeyler oluyor evet. Şu an giden orada kendini yok ediyor. Kümesin üstüne biraz yem at.
Ha, siyah beyaz geldi.
Evet. Kafayı gösterdi. Yem at azıcık. Yabaniler yine çok. Ya kardeş sen az önce çok hevesliydin. Sana ne oldu?
Dur bakalım.
Ekranda zor görüyoruz ama.
Dur bakalım ne olacak.
Hadi bizim.
Vallahi hevesli hevesli geldiğinde ama oradan da aşağı inmeye niyeti yok onun ha.
Bir iki kuşumuz indi. Bir iki kuşumuz indi bakalım. Bugün hava daha sıcak sanki.
Hmm.
Dün Tuncay Bey'le denize gittik. Biraz rüzgar vardı ama iyiydi.
Ah, beyaz beyaza ötüyor.
Aha, at aşağı. At aşağı. Hadi arkadaşım başımıza güneş geçti.
Ah, beyaz o öbür kaçağı da ötüyor.
Kaçırmazsan iyi. Hadi beyaz.
Oğlum inseniz aşağı. Yabozlar bayram etti lan, yemi bitirdi oğlum, inin aşağıya.
Sayenizde karınları doydu yabazların. Şşt, nereye götürüyorsun? Uçuracaksın lan. Şşt.
Ha, beyaz indi.
Hop.
Hasta bu.
Hasta neyse onu al paketle de. Aç bak o da aç.
Bunu paketlemeye gerek yok, kaçsın gitsin.
Ya paketle dediğin yani en azından yakalamış olalım. Diyelim ki üç kaçak yakaladık yani. O beyaz onu sürükledi, nereye götürdü?
Vallahi bilmiyorum, götürüyor ya.
Ya
Aa, götürüyor.
ta oraya kadar geri getirmiş. Evet, ikinci kaçağımız da indi ama ikinci kaçağımızın kendine hayrı yok. Belki toparlanır ya. O kelebek mi ne o, Mardin mi?
Evet, beyazımız indi. Sadece kaçağımız tek kaldı yukarıda. Üçüncü kaçağımız bakalım inecek mi? Az sonra.
Orada bir tane daha kuş var ama yaboz yavrusu galiba.
<laughs> Bir de dördüncü kaçak da varmış orada. Yok, o yabaniye benziyor.
Ya ineceksen in oğlum ya, şuradan kaldıracağım.
Bak Ali'yi kızdırma, kovar seni, bu güzelim kümesten mahrum kalırsın. Bak söylemedi deme.
elli çeşit yem var lan bunun içinde. Nereden bulacaksın?
Vallahi ya. Nerede bulacağım bu zamanda?
Hala bakmıyor. Neye bakmıyorsa Allah. Neye bakıyor bu? İn aşağıya. Gel.
Sanki kendi çok güzel kümesimizi inceliyor.
Heh.
Beş liralık kuşsun. Neyin havası bu yavrum?
Bu arada o beyazı yakalamayacağım ya. Geri kaldıracağım.
Gitmez ki daha.
Nerede ki o in?
Belki de girdi kümese, haberin yok.
Yok. Orada yem arıyor.
Evet.
Su mu çıkarsam acaba? Salak yemi gelmedi.
Bence de, bence de su çıkar, şu kümesin önüne koy bir su.
Demek ki su sanki inecek gibi duruyor.
Evet. O da pek öyle.
Bu arada en iyisini yakalamışız ha.
Evet, en iyisi ilk önce geldi.
Tipi.
Onu göstereceğiz biraz sonra arkadaşlar. Videoyu sardırmayın. Sabredin. Sabreden izleyici e, muradına ermiş. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Size ne oluyor?
Yaboz da. Hadi oğlum in aşağı işte. Şu yabozlar şöyle yemiyor ya, içim gidiyor. <laughs> Vallahi içim gidiyor. İpniler alışıyor ya. Yemi bitiriyorlar. Kuşlar yemi yemiyor.
Kuş yemeden onlar yiyor.
İn aşağı lan.
Baya çoğaldı sayıları ya.
Şu anda bayram yapıyor. Şu, şu aşağı inmesin diye dua ediyor.
İyice yemeyelim. Abi baska varmış bir tane.
Ee, bizim yavru.
Hadi yavru sen in, o da insin. İşe yara. Ya yok, bu yeme inse inerdi şimdiye kadar.
Şunu tutacağız.
Gözlemliyor.
Sanki aşağı mı gidiyor ya?
İnecek gibi, dur bak. <laughs> Ağzına tüküreyim senin. <laughs> Ters köşe yaptı. Aa, o beyaz da kalktı geri.
Gitsin o beş olmaz.
Ya yukarıda o. Arkadaşlar.
O gitmez.
Üçüncü kaçaktan üçünü de yakalamış sayılırız. Onu yakalamıyoruz. Baya bir şaftı kaymış onun. Ne bu?
Kelebek.
Kelebek mi?
Kelebek. Arka yok herhalde.
Dişi bir tane.
İş görür mü?
Yok, bana gelmez.
Sana gelmez. Sana hiçbir şey gelmiyor zaten. Diyorlar ya Ali Ali sevmediği kuş olunca hiç umursamıyor.
Kesik çekeceğim.
Şu tipi de göstereyim de arkadaşlar tipi çok merak etmiştir şimdi. Yakından bir gösterelim. Çıkar bir onu. Diğeri kaçmasın.
En iyisi buymuş ya.
Evet. Bu videonun en güzel kuşu diyebiliriz arkadaşlar. Diyebiliriz değil öyle.
Bir videoda üç kaçak.
Evet. Üç kaçaklı bir videomuz oldu. Uzun süredir böyle bereketli bir...
Bol paçaymış ya.
Bunun markası var mı?
Yok.
Küpleyelim.
Şükrü Yakar yazıyor ama.
Şükrü Yakar mı?
He.
Şükrü ne kim böyle tip beslemek kim ya?
<laughs>
O fakir ne anlar böyle tipten ya?
Fakire geçmiş olsun bu arada.
Evet söyledik ya adam. Fakir sen hasta yatağında yatarken biz üçer üçer yakalıyoruz bak. Bütün uğursuzluk sendeymiş.
Demek ki neymiş? Uğursuzluk ondaymış.
Ondaymış ya, o çıkıyor kuşlarımızı da kaçağımızdan da bize diyor. Evet arkadaşlar şöyle çat kapı bir çıkayım dedim. Benden kaynaklı olacağını sanmıyorum ama kendime öyle avutuyorum.
Çapar aşağı düşebilir. Ver ver şunu geleyim.
Ayağım uğurlu geldi diyelim. Yakaladık kuşları. Hayırlı uğurlu olsun bizlere. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.